Kanalımdan ve mutfağımdan herkese yeniden merhaba. Bugün yine çok güzel bir tarifle sizlerleyim. Kahvaltıya, çay saatlerini yapabileceğiniz çok lezzetli bir çörek tarifi vereceğim. Hemen tarife geçiyorum. Çöreğimizin hamuru için yoğurma kabına iki su bardağı ılık süt ekliyorum. Su bardağı ölçüsü iki yüz milim arkadaşlar. Bir paket kuru maya ekliyorum. bir yemek kaşığı toz şeker. Toz şeker ve maya şöyle eriyene kadar biraz karıştırdım çırpma teliyle. Bir tane yumurtanın beyazını ekliyorum. Sarısını üzeri için kullanacağız. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve tekrar şöyle bir çırpma teliyle karıştırıp ununu ve tuzunu ekleyerek hamuru yoğurmaya başlayacağım. Ununu yavaş yavaş kontrollü olarak ekliyorum. beş su bardağı un kullandım. E, su bardağı ölçümüz yine iki yüz milimdir. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Hamuru yoğurmaya başlıyorum. Oldukça yumuşak, ele yapışan bir hamur elde edeceğiz. Bu yüzden mutlaka unumuzu kontrollü olarak ekleyelim. Hamuru pürüzsüzleşene kadar yoğuracağım. Böyle bir toparladıktan sonra. Eğer hamurunuz çok fazla yumuşak olursa bir iki yemek kaşığı kadar daha un ekleyebilirsiniz. Markadan markaya ölçülerde farklılık gösterebilir. Hamurumu toparladım arkadaşlar. Bakın kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi şöyle toparlayıp üzerine streç filmle kapatıyorum ve mayalanması için biraz bekleteceğim. Hamurun mayalandığı sırada ben de çöreğimizin içerisine ekleyeceğim peynirli iç harcı hazırlıyorum. Şöyle bir kase kadar beyaz peynir kullandım. Bir kase de lor peynir ekliyorum. Evinizde bulunan herhangi bir peyniri kullanabilirsiniz. Bir tane kapya biberi çok küçük küçük doğradım. Onu ekledim. Ve üç dört dalda maydanozu doğrayıp yine onu da ekledim. Şu şekilde karıştırıp peynirli iç harcımı hazırlıyorum.
Hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Şimdi üzerini açarak çöreğimi yapmaya geçeceğim. Yaklaşık yarım saat kadar beklettim. Çok güzel bir şekilde mayalanmış. Tepsinin dibine yağlı kağıt serdim ve hamurun tamamını tepsiye alıyorum. Elimi sıvı yağ batırarak hamuru tepsinin içerisine yayıyorum. Bu işlemi yaparken mutlaka elimi sıvı yağ batırarak yapıyorum. Daha kolay bir şekilde hamuru tepsinin içerisine yayıyorum. Hamurumuzun her tarafını eşit kalınlıkta yaydım. Sonra üzerini kapatıp tepsi mayası için bekletiyorum. Tepsi mayası geldikten sonra da şu şekilde sarımsak ezeceği ile çöreğimizin üzerine yuvalar açıyorum. Sarımsak ezeceğini de yine sıvı yağ batırarak yaptım, daha kolay olması için. Her evde bulunan malzemelerle yapabileceğiniz güzel bir çörek tarifi. Çok lezzetli oldu. Görünüşü ve lezzeti mükemmel, yumuşacık pufur pufur bir çörek oldu. Çöreğimizin yuvalarını açtım. Şimdi hazırladığım peynirli iç harçtan çay kaşığı yardımı ile bu yuvalara dolduruyorum. Kahvaltı sofralarınız için, çay saatleri için, misafirleriniz için gönül rahatlığıyla bu çöreği yapabilirsiniz. Çok lezzetli, yapılışı çok kolay, çok da güzel bir çörek arkadaşlar. Yuvaları peynirli iç harçla doldurduktan sonra ayırdığımız yumurta sarısını üzerine sürüyorum bu şekilde. Yumurta sarısını da sürdükten sonra peynirli kısımların üzerine çörek otu ekliyorum. İsteğe bağlı, isterseniz eklemeyebilirsiniz. Çörek otunu da ekledikten sonra önceden ısıttığım yüz seksen derece alt üst ayar fırında çöreğimi pişirmeye gönderiyorum. Çöreğimi fırına verdikten sonra altını üstünü kontrol ederek güzelce pişirdim. Şu anda pişti, fırından aldım arkadaşlar. Görüntüsü bu şekilde. Gerçekten çok iştah açıcı, çok güzel görünüyor. Biraz soğuması için bekletiyorum. Bakın yumuşaklığını da şu şekilde göstermek isterim sizlere. Gerçekten yumuşacık bir çörek oldu. Çöreğimiz soğuduktan sonra dilimliyorum arkadaşlar. Peynirli kısımlar bir tane dilimin ortasına gelecek şekilde dilimledim. Sizler istediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Dilimledikten sonra içini de sizlere göstereceğim.
Bu harika çöreği mutlaka sizler de yapın. Tariflerimi denedikten sonra beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Eğer hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Bu ve bunun gibi daha güzel tarifleri de görmek için Sevda'nın Mutfağı YouTube kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Çöreğimden bir dilim alarak sizlere içini de yakından göstermek istiyorum. Gözenek gözenek, yumuşacık, pufur pufur bir çörek. Çok lezzetli gerçekten arkadaşlar. Yapılışı da çok kolay. Mutlaka sizler de yapın. Sevdiklerinize ikram edin. Çayınız demlenene kadar bu çöreği hazırlayıp ve pişirin. Afiyetle tüketin. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Yeni ve güzel tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.